Bekir aşkım.
Çekiyorum, çekiyorum.
Başlıyor musun?
Başladım.
Ha sen başladın.
Ben başladım.
Ha sen başlıyorsun zaten.
Ben başladım.
Tamam.
Okey, YouTube'a başladı.
Başladın mı? Başladın mı?
Başladım.
Dur, alışmaya çalışıyorum. Bekir kadar rahat değilim arkadaşlar bu kameranın karşısında. Hadi söyle. Aç.
Tekrar başlayalım.
Ha başlat tekrar.
Tamam.
Evet arkadaşlar, herkese selam. Oyun vs ben yapacağız.
<laughs>
Gel gel şu köşeye gel. Evet. Başladın mı?
Başladım.
Arkadaşlar herkese selam. Tekrardan YouTube'a bir giriş yapıyorum Bekir'le birlikte. Bundan sonra her hafta sizlere birer tane video yollayacağım. Oyun vs ben. Oyunda yaptığımız hareketleri ben gerçekte yapacağım. O şekilde.
Ben mi kazanacağım, Berke mi sizce arkadaşlar? Ben oyunda yapacağım, Berke gerçekte yapacak.
Bakalım artık ona siz videoda karar verirsiniz izlerken.
Ya bence sen kazanacaksın gibime geliyor ama.
Yani
Çünkü şey yapmayacağım ben de. Rastgele hareket fırlatmayacağım.
arkadaşlar ben de X, R2 tuşuna basmadığınızda bazı hareketler kaçıyor.
<laughs>
Şimdi bunu kanıtlayacağım sizlere. Hadi o zaman başlayalım videoya.
Hadi başlayalım.
Çak. Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Kimin başlayacağını belirleyeceğiz. Bekir gel o zaman.
Tamam.
1 1.
3, 2, 1.
Bekir başlıyor arkadaşlar.
Ben başlıyorum. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum. Tre flip. Olmadı.
Sıra bende. Bekir.
Ben bunu yapamam.
Smith Drive kardeşim.
True Skate'de çok zor oğlum bu.
Hadi göreceğiz. Adam işçi birader. İki telefonu var.
İşçisin sen, işçi.
Sen işçi kal, giy dedi tulumları.
Aa, bir oldu.
Direkt yazdı zaten şu an ekranda S'im ben.
Evet.
Kickflip. Kickflip. Çok gözüküyor.
Okey, Steezy.
Ey! Tre flip. Yes. Aa, veriyor flip saydı.
Sıkıntı yok, trefilip attım.
Tekrarlayalım bence o zaman.
İşte Bekir'deki adaleti görüyor musunuz arkadaşlar? Neyse birazdan bakarız ona. Big Spin Ozan abi. Aa, oh yeah.
Göster bakalım.
Bu taraftan gideyim.
Tamam.
Box'a crooked.
Oo, abi ağzına bok tadı geldi mi?
Olsun abi.
Niye?
<laughs> Abi oyna.
Box'a yap işte o arkadaki.
Aa. İki oldum oğlum ben. Oyun Berke kazanıyor. Evet Berke, ne yapacaksın?
Flat'e devam.
Hadi bakalım.
Oh maşallah.
Sen de bu yükseklikte atacaksın yoksa sayma.
<laughs> Deneyeceğiz artık.
Yes.
Oyunda yok ki bu. Bu oyunda yok ki.
Neyse saymıyorum.
Big spin.
No big spin.
Ne oluyor?
No.
Ne oluyor? Wait a minute.
Just a second denir kardeşim.
Oo, defa yaptım lan.
Yes. Benim kadar temiz değildi.
O ne?
Tekrar.
Tekrar mı?
8 oldu. 9 mu 9?
<laughs> Bilmiyorum.
8 oldu bence.
Belki takıldım şeye bak. Tekrar yap.
Devam tekrar.
Helikopter, helikopter.
Ne şimdi bu?
540 pop shove it. Oyunda da biraz kıl olur biliyorum.
Kaç kaçız şu an? 2-0 sen yeniyorsun.
Hı hı.
3 müyüm?
Yok lan, Nollie Big Spin yaptın. Aa, 3 oldu.
Dönmüyor ki 540.
İşte döndürebilene.
Döndürüyor birader. <laughs> Döndürüyorlar.
Döndürebilene.
Yap. Kaç oldum? 3 oldum.
3 oldun. Düşersem yeneceksin muhtemelen de kesin gidip tre triple falan yapacak.
<laughs> Sallayarak yapmayacağım.
Oğlum.
Normal kaykay hayatı.
Tamam.
Kaykay yaşantısı.
Normal kaykay hayatında tre triple yok mu kardeşim?
Tamam yapayım o zaman.
Yok yapma.
<laughs> Nola flip. Okay.
Sana kolay tabi. Yes.
Bu oyunda şey yok muydu ya? Direkt düz.
Ha, flat map mi? Flat map yok. Bu var elimizde.
Tamam bunu kullanırız.
Gösteriyorum.
Göster bakalım. O ne lan öyle?
Bir şey yok.
Maşallah.
<laughs> Hadi bakalım.
Yer misin? 0 2 0 3 0 4 gösteriyorum.
Switch heel.
Önce bir switch'e dönmek lazım.
Bak taktik vereceğim. Hadi bak, görüyor musunuz bak. Ne kadar iyilik severim.
Switch.
Böyle döneceksin switch'e oyunda. Bak bunu aşağı çektiğinde switch dönüyor, gördün mü? Bekir 4 oldun.
Olmadı yine. <laughs> Zor oldum. Of ya.
<laughs>
Oğlum kaçırmıyorsun ki hareket. Sıra bana geçmedi yani.
Gösteriyor muyum?
Göster bakalım. Aa sıra bende, yaşasın.
Hadi bakalım. Artık sıra Bekir'de.
Arkadaşlar sıra bende.
Nollie triple tre flip.
<laughs> Şimdi Berke'ye ne göstersek?
<laughs>
Olmadı.
Olmadı. Sıra bende.
Bak.
Bence de fark.
Al bakalım.
Alın bakalım. Bu arada arkadaşlar Shoot on Galaxy S23 Ultra. Bir daha şey yapsana ya. Yaptın ama sıkıntı yok. Şuradan bir görelim.
Ah. Big
Big Flip. Bilerek mi Big Flip yaptın?
Evet.
Çok yapmadığımı bilerek.
Ya tanımak bunu gerektirir. Ha! 4-1.
Yapamadım. Yapamadığımı biliyordum. Seni gidi seni.
True Skate'in
Yok.
Hard double flip.
Hard double yaptın mı hard double? Çektim ben hepsini de. Neden bu kadar insafsızsın?
var mı?
Var var da. Bakalım inşallah vardır.
Vay vay.
Oo! Hadi one more daha.
Aa, hadi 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 bir tane daha. Abi insan işi değil ya. Abi bu adam insan azmanı.
İmkansızlıktan flat'te prof olmuş.
<laughs>
Arnavut kaldırımlarından dünyaya abi.
Aynen aynen. Aynen.
15 yaşında yaparsın tabi. Sen şimdi bu yaşta yap onu. Buraya hüzünlü bir an.
Bekir gösteriyor.
İki oldum bu arada. SK'sin.
2 mi?
Aynen.
Şimdi invert double falan yapma.
Ben double flip'lerle belki alabilirim.
Backside double.
Aynen. Bak seni zorlamıyorum ama yine. Seni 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 seni.
Şuradaydı. Seni ne? Backside double değil mi?
Aynen.
Hadi bakalım.
4-3.
Hadi bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Bugün sende de bir yorgunluk var ama yoksa yaptığın hareketlere.
Vallahi var evet ama önemli değil.
Kaçırmazsın bunları.
Devam. Bekir'im benim.
Aa, kaçırdım ya.
Beni de iyi tanıyor Bekir'im benim. Ben mi gösteriyorum şimdi?
500 540 flip yapacaktım.
Ben gösteriyorum değil mi şimdi?
<laughs> Sen gösteriyorsun. Göster bakalım. Göster bakalım çocuk. Tre double.
Double yaptım abi.
Incredible. Çok iyi. Videosunu çekseydin ya.
Mail gözüktü ama.
Biz abi şu an onun içeriğini yapıyoruz.
Bak yaptım.
Ha. Skate atıyorlar.
Yaptım.
Okey.
Yaptın mı? Bir tane daha yap, videoda görsün madem. Tamam, güzel.
Çok iyi.
Tabii oyunda tıklıyorsunuz bir parmakla. Biz burada yoruluyoruz.
Siz de adamsınız ya.
Adamsınız ya. Pressure mi yapsam sana? Neyse o yok ki.
<laughs> Yok ki oyunda.
Oyunda yok ki ya.
Bence bak böyle şeylerle olmaz. Bunlar kolay oyunda çünkü.
Gerçi evet, senin oyununu hesap edince.
Stratejik oynaman lazım aynen.
Tamam bekle sen.
Olmadı.
Yine bende.
Nollie frontside flip deneyecek. Let's go back. Aa, ollie late flip.
Backside late.
Aha, aklıma hareket getirdin.
Eyvahlar olsun diyebilir miyiz? Ne yaptın?
Kick flip late flip ama oyunu saymadım.
Kick late.
Heel.
Ben şimdi sana ne diyeyim?
<laughs>
Ya yine boşluğa vurdum ya.
Çok acayip.
Yok ya, çok zor abi. Acayip zor ya.
Olmadı.
<laughs> 4-4 mü 4-3 mü?
4-4 oldu.
4-3 bence.
Hayır, 4-4.
Öyle mi?
Yüksek ihtimaller. Ne yaptın?
Niye yapamıyor musun? Nollie hard flip.
Fuck.
Son.
Aa!
Aa, bitti.
Fazladan döndü. One more, one more.
Hadi bir deneme daha hadi.
Aa!
Bitti kanka, artık yapacak bir şey yok.
Yaptım bu arada.
Ay yok, sıkıntı yok. Hayat böyle bir şey işte.
Kaybettim arkadaşlar.
Evet, tutabiliriz.
Bu arada Berke oyuna karşı kazanmış oldu böylelikle.
Evet arkadaşlar, X ve R tuşuna basmayı unutmayın falan. Bu da abone olmak oluyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, Berke'ye beğenip abone olup zilleri açıp bir de
<laughs> Zili, özellikle zili açmayı unutmayın. Haftada bir yeni videolarla geliyoruz Bekir'le. Bundan sonra takipte kalmanız lazım.
içerik yorumlarını atabilirsiniz.
İçerik yorumları?
İstediğiniz içerikleri falan.
Ha. Evet. Ama sizler için böyle atarsanız belki düşünebilirim.
Evet arkadaşlar, Berke vs Fingerboard yapacağız.
Belki düşünebilirim.
Onu da benim kanalımdan izleyebilirsiniz.
Onu şimdiden verme ya spoiler. Onu direkt Bekir'in kanalından sürpriz atarız. Zili açın.
<laughs> Berksoy abi fena patladı. Acaba gözüktü mü?
Arkadaşlar sizleri seviyorum.
Abi videoyu kapatıyoruz.
Gel benimle.
Geliyorum abi sen. Güzel.
Bu kadar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay, kendinize iyi bakın.